Bu kadar belgesel yeter ve gözlerim ağrıdı. Yarından sonra bir şey vardı ya. Ne vardı?
Aa, anne, anne.
Bir dakika kızım, bir dur. Bayram var yarından sonra. Ev pasak götürüyor.
Anne.
Kızım bir dur. Hemen kardeşin Sima'yı çağırıyorsun ve bayram temizliğine başlıyoruz.
Anne ama Ozma'nın yeni çikolatası gelmiş bak.
Kızım ben onu biliyorum. Onun paralısı da var ama ona 300, 400, 500 TL.
Yuh. Tamam ben Sima'yı çağıracağım anne.
Kızım ya.
Sen hiç merak etme.
Kızım sen hani temizlik yapmak istemiyordun? Hani hiç temizlik yapamazdın? Ne oldu sana? Neyse hadi ben...
Zaten istemiyorum da zorluyorsun anne.
Madem bu kadar istiyorsun hadi git Sima'yı çağır gel.
Anne iste.
Ay bu uzmanın çikolataları çok güzel ya.
Simay.
Bir dur ya, bir dur.
Simay.
Ne var?
Temizlik yapacağız.
Ha, ben durduk yere temizlik yapmam kesin.
Annem diyor.
Of, tamam ya, yürü. Of, yine mi temizlik ya, yine mi temizlik?
Zaten yapmak istemiyorum da.
Hadi gel sen de yapacaksın.
İstemiyorum.
Ben 100.000 tane toz aldıysam sen 909.000 tane toz aldıysan bir tane daha almak zorundasın.
Çüş. Ben daha çok yapmışım. Bravo. Tebrik ediyorum.
Biz temizlik yapmak istemiyoruz.
Biz temizlik yapmak istemiyoruz.
O spalara bak ya, alın size. Ah, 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 ah.
Ah! Ah!
Temizlik yapacak mısınız?
Anne!
Yapacak mısın? Öf.
Özü.
Öf kızım ya, her zaman böyle yapıyorsun temizlik yapmamak. Hadi başlıyoruz. Hepsine teker teker kontrol edeceğim.
Geberdim oğlum.
Her yeri teker teker kontrol edeceğim, haberiniz olsun.
Anne.
Ne güzel arkadaşlarımla buluşacaktım ya.
Maalesef.
Of. Of.
Maalesef Simay'cığım. Üzgünüm. <laughs>
Bak alırım ayağımın altına, düzgün konuş benimle.
Kapı çalıyor. Anne.
Şu komşunun çocuğu gelmiş. Onun ne kadar yaramaz olduğunu bilmiyor musun sen?
Biliyorum da yerine anneme sorayım dedim.
Anneme sorup da ne yapacaksın Allah aşkına ya?
Sen bir çiçeklerini sula da sonra. Ama bak çiçeklerini sula.
Ha. Şu kapıları da açayım da havalansın ev.
Simay çiçeklerini sulama, çiçeklerini sula.
Tamam, çiçeklerimi sularım.
Aa, bir tane kız gelmiş. Merhaba kız.
Ayşe'dir o.
Aa,
Ayşe komşunun çocuğu Ayşe'dir.
ha, arkası dönük yatamadım.
Aa, Ayşe gelmiş.
Kusura bakmayacağım. Ben yarım saattir aynı yeri.
Aa, burada neden mor çiçek yetişiyor?
Ben şuradan bir fırsat bulayım.
Aa, ne yapıyorsun be? Sen ne yapıyorsun?
Yerleri süpürüyorum.
Üstüne su dökeceğim. Ha, yerlere su dökeyim de tekrar temizlersin artık.
Aa! Ya
Ayşe'cim biz temizlik yapıyoruz.
Ayşe git.
Git başımızdan.
Seninle uğraşamayız.
Doğru. İlk defa doğru bir şey söylediği için hayret ediyorum yani. Hep çiçekleri suladım.
Çıklar.
Uf.
Aa!
Ahmet de gelmiş, tam olmuş.
80 kilo Ahmet. Ahmet Ayşe'nin sevgilisi miydi ya?
Aa, arkadaşı.
He, kankasıydı değil mi?
Evet. Kendi yetmiyormuş gibi de arkadaşını getirmiş ya.
Zaten kendisi yetmiyor ki.
Yetiyor da artıyor bile.
Hayır. Kendisi yetmiyor ki Ayşe.
Yetiyor.
Kendisi yetmediği için arkadaşını getirmiş.
Ayşe git kapımızın önünden ya, su dökeyim üstüne.
<laughs> O Ayşe hala duruyor mu?
Duruyor. Hem de gitmiyor. Su döküyorum üstüne. Ne kızım? Sağdan sağdan.
Simay kapıyı aç. Bir şey yapacağım Ayşe'ye.
Açmayacağım. Hayır, hiçbir şey yapma. Sonra annesi bize kızar. Annesi bize kızar, olmaz.
Ah bacağım kıtladı.
Bizim annemiz de bize kızar.
Yalnız sen burada çiçeği sulamadın. Çiçeği sulamadın.
Suladım. Ben tüm çiçekleri suladım bir kere. Sen görmemişsindir.
Simay! Simay eve girdi.
Aa!
Simay çık evden.
Aa, çık bakayım.
Ay Simay diyorum.
Ayşe. Annene söyleyeceğim artık be, yeter.
Simay. O kadar çok yaramazlık yapıyor.
Ne kızım? Yere düştü.
Aa.
Sopayla niye vuruyorsun kıza?
Aa yok oldu. Öcürmüş. Ayşe.
Öf, ben banyoyu yıkamak istemiyorum. Bu arada annem nerede?
Simay.
Markete mi gitti?
Evet.
Bize niye söylemiyor? Eve gideyim. Ha, kapının önündekiler kim? Ha, komşunun çocuğu Nazife. Komşunun çocuğu diyorum.
Ya bir git.
Ya ne oluyor Allah Allah.
Allah.
Alt tarafı bir markete gittim.
Ya anne.
Ben size bu evi rahat bırakamayacak mıyım ya?
Anne. Anne Simay'a bir şey de o kadar çok yaramazlık yaptı ki artık Ayşe'ye bile Simay demeye alıştım.
Üf, ne yapayım kızım ya?
Valla bana değil ona kızacaksın.
Ben sana da kızmıyorum, ona da kızmıyorum.
Anne bir şey diyeceğim. Şuraya bir merdiven yapar mısınız artık? Bacağım ağrıyor şuradan şöyle atlayınca.
Kızım zaten merdiven. O zaman orada merdivenle in yani. Orası zaten bilerek.
Anne merdivenle inemiyorum, dönemiyorum.
Kızım zaten artık burayı yumuşak yaptırdım yani.
Ama trambolin yapmadım.
Evet, şimdi bayram için ben baklava yapacağım. Sakın ha didişmiyorsunuz.
Aa, anne gelsene.
Baklava yapacağım ben kızım. Veya kurabiye yapabilirim yani.
Anne acil gel.
Kızım ben şu anda iş yapıyorum.
Anne acil gel.
Lütfen karışma. Ha, şu sonuncu baklavayı da götüreyim.
Anne.
Efendim kızım.
Bak ben ne sipariş ettim. Şimdi kapı çalar.
Kızım yine ne işler peşindesin ya? Kızım.
İşte çaldı bile. Anne bu arada kargoyu şeye bırakıp gidiyorlar. He, şöyle alayım.
Kızım sen Amerika'daki elini kaldıran heykel misin de bırakıp gidiyorlar ya? Ben suyu görmedim mi? Almış getirmemiş koymuş yani.
Ta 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 ta.
Kızım bu ne, her yer kum oldu. 10 kere sen temizleyeceksin. Çabuk temizle. Çabuk temizle.
Anne batmadı hiçbir yer.
Battı. Kum döküldü. Kızım.
Yeah, geldi çok güzel.
Kızım kaldır bunu acil. Bir gün sonra. Bir gün daha sonra. Ah, sabah olmuş ya. Mira, İsmail kalkın, saat 5:30, bugün bayram.
Anne biz giyindik. Ben daha giyinmedim.
Biz giyindik. Ben giyindim, bana ne? Anne nasıl olmuşum, nasıl olmuşum?
Giydim.
Güzel miyim? Çok mu güzelim?
Simay inşallah aynı giymemişsin.
Biz ikiziz ikiziz akıllım.
Ya ben aynı giymek istemiyorum.
O zaman git değiştir, ben bunları giyeceğim çünkü. Anne ben çok sıkıldım ya. Baklava yiyelim mi? Hadi kızım geçeyim dışarıda. Aa baklava. Çok güzeldi. Anne ellerine sağlık, mükemmel yapmışsın. Hadi anne artık bayramlaşmaya gidelim. Ben arkadaşlarıma çıkmaya gidiyorum.
Anne!
Ne var kızım?
Bunu istemiyordun ya, bak değiştirdim.
Kızım çabuk değiştir onu. Değiştir. Çok kötü. Anne ya hadi bulaşıkları yıkamayı.
Bu nasıl anne?
Anne zaten çok uykum var.
Anne bu nasıl? Çok iyi, bu çok iyi.
Tamam kızım o kalsın. Kardeşim Simay hadi artık anne. Hadi artık akrabalara gidelim.
Kardeşim derken biz ikiziz Simay.
Hadi artık akrabalara gidelim. Tamam kızım yürüyün gidiyoruz. Akrabalarınız evdedir inşallah. Hemen gidip bakın. Önce anne Şaziye teyzeden başlayalım. Şaziye teyze.
Şaziye teyze.
Şaziye teyze.
Şaziye teyze. Şaziye teyze evde yok anne, mektup da bırakmış evde yokuz diye.
Evet anne, Şaziye teyze.
Hadi anne gel. Tamam kızım, o zaman başka komşuya gideriz.
Aa anne, bizim evin aynısı.
Evet. Anne Rüya teyzeye gidelim. Ben Rüya teyzeyi çok seviyorum.
Anne Rüya.
Rüya teyze.
Anne bu Rüya teyze buraya daha yeni taşınmış. Normalde burada değil.
Rüya teyze. Rüya teyze.
Rüya teyze.
Açmıyor. O da bayramlaşmaya gitmiş. O zaman
Hayır, Rüya teyze içeride.
Nuri amcaya gidelim. Nuri amcaya.
Rüya teyze içeride.
Nuri amca.
Ay, Rüya teyze.
Nuri amca. Nuri amca. Nuri amca da yok.
Rüya teyze bayramın kutlu olsun.
İyi de Nuri amca da yok.
Nuri amca da mı yok? Bak Yuri abla evde.
Rüya abla.
Rüya abla.
Rüya abla ver elini öpeyim. Haçlık ver. Haçlık haçlık. Haçlık lazım. Haçlık 100.000 TL istiyorum.
Hayır, bırak beni.
Kızım çok ayıp. Baklava yaptı mı? Baklava yiyelim. Baklava. Aa bırak kardeşime baklava yiyelim.
Ya bırak beni.
Baklava yiyelim baklava.
Ya sen baklava yiyorsun.
Baklava istiyorum ben.
Kaçırıyorlar beni.
Of o Nuri amca ya.
Aa polismiş.
Hayır Nuri amca Rüya teyzeye bayramlaşmaya gitmişti.
Bırak beni. Bırak beni, bırak beni. Hayır polis o, polis.
Hayır.
Polis arabası var onda.
Ben Burkiye teyzeye gidiyorum. Burkiye teyze. Burkiye teyze. Burkiye teyze de gitmiş ya. Niye herkes gitmiş?
Burkiye teyze.
Ay niye Burkiye teyze de evde yok? Herkes akrabalarıyla bayramlaşmaya gitmiş ya. Rüya teyze.
Simay, Simay.
Ha.
Simay. Şaziye teyze evde.
Rüya teyze baklava verir misin? Baklava var mı sende?
Evet Rüya teyze baklava ver.
Senin baklavaların çok güzel oluyor.
Evet. Ellerine sağlık.
Ama bu sene yapamamış ya. Bu sene yapamamış.
Baklava nerede?
Baklava nerede baklava?
Baklava.
Rüya teyze.
Rüya teyze.
Rüya teyze.
Rüya teyze baklava.
Baklava ver lütfen baklava. Kızım çok ayıp.
Bak Rüya.
Hadi yiyin artık. Tamam anne ya. Bir ağız tadıyla baklava yiyemedik.
Anne canımız. Rüya teyze.
Anne baklava yemek istiyordu canım, ne güzel. Rüya teyzeninkiler çok iyi oluyor.
Ya Rüya teyze Allah aşkına.
Rüya teyze.
Yalnız ben artık anneannemle
Anne ben artık babaanneme gitmek istiyorum. Çok özledim.
ben gitmek istemiyorum ya.
Aa, babaannem Kaman'a gitmişti zor ya.
Orası çok sıkıcı. Orası çok sıkıcı ya. Ben evde otururum daha iyi yani.
Simay, hatırlıyor musun beni arılar soktuğunu?
Ne? Hatırlıyorum, hatırlamaz mıyım yani? Ben oradan çok korkarım da ben artık bayramla ilgili bir resim yapacağım.
Ben de resim yapmak istiyorum. <laughs> Yap.
Evdeyim ben, yapıyorum zaten şöyle.
Simay.
Ne?
Bak Simay. Seni elime almayayım. Olur mu?
Bayram yazacağım ya.
Bak neden bunu yaptım?
Bayram yazdım. Arkadaşlar bu arada siz abone oluyor musunuz ya? 700 abone olmak istiyorum. 700'den sonraki hedefim 1000 zaten. Neyse hemen ben Simay rolüne geri döneyim. Ya benim saçım niye bu kadar kötü ya?
Kötü yapmasaydın.
Sen nasıl bir saç yaptın?
Ben yapmadım.
Sen yaptın. Yalan atma.
Ben kuaföre gittim.
Annemin çekmecesinde tarak var. Dur ha. Düzelteyim bakayım oldu mu? Ah bacağım.
Yalnız canım ben buraya bunu yaptım. Bu çok yumuşak. Aa, bacağım ben eve girdim.
Annem zaten buraya yumuşak mermer yaptırmıştı sadece oraya.
Hayır, o da acıtıyordu.
Neyse.
Sadece ben.
Bugün bayram, şeker toplayın. Aa hadi şeker toplayalım ya.
Aa, evet.
Hiç kimse de evde yok ki toplayalım. Neyse bir. Şaziye teyze.
Ya Şaziye teyze artık bir eve gel ya.
Şaziye teyze şeker. Neyse evde yok ya şimdi.
Ah! Ne oluyor?
Öbür mahalleye gidelim mi scooter'la?
Simay! Simay!
Ha.
Simay ne oldu bana?
Ne oldu?
Simay!
Sütü içmedin galiba. Dur ben sana puf yapayım, büyüsün boyun. 1, 2, 3. Puf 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 puf. Heh, tamam.
Aa! Şimdi de senden büyük oldum.
Bir şey olmaz. Hadi scooter'ımıza binip öbür...
Puf puf yap lütfen.
Hayır. Hadi scooter'ımıza binip öbür mahalleye gidelim. Tamam, puf puf yapıyorum o zaman. Puf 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 puf. Puf puf.
Yap oldu.
Tamam hadi.
Şimdi ben gelip.
Şimdi bisikletimize binelim. Gidelim öbür mahalleye.
Yalnız benim bisikletim yok.
Var var. Ben getirdim, aldım da sen bin.
Yalnız benim arabam var.
Ben bisikletle bineceğim.
Hemen gidelim. Ne?
Simay, biz şeker toplayacaktık.
Hiç kimse evde yok işte, öbür mahalleye gidiyoruz.
Simay, sen araba kullanmayı biliyor musun acaba?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum, çok güzel.
Şükrü amca.
Aa, Şükrü amca kaza yaptı.
Hayır, Şükrü amca değil o, Hikmet abi.
Aa, kusura bakma Hikmet abi.
Şükrü amca evde değil.
Biz Bu mahalledeki herkes tanıyoruz maşallah bize.
Şükrü amca. Kapı tarafından basıldım.
İf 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 if.
Şükrü amca. Şükrü amca nerede ya? Of. Burkiye abla ve çocukları Alican varmış.
Bak, elektrikli skuter.
Burkiye abla.
Burkiye
Şeker.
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 Şeker istiyorum.
Ben
Neyse, evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bugün bayramla ilgili bir video çekelim dedik. Biliyorsunuz bayram yaklaşıyor. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
İkiz günü.